Merhaba arkadaşlar, sıkça sorulan soruların ilkiyle karşınızdayım. Neden mezuna kalmalıyım veya mezuna kalmamalı mıyım? Şimdi eğer bir hedefiniz varsa, varsayalım ki tıpa yerleşmek istiyorsunuz veya psikolojiye yerleşmek istiyorsunuz, 30 binde kaldınız, hedefiniz ilk binde ise veya sıralama bizden 40 bin istiyor ama siz 100 binde kaldıysanız, hedefinizden çok abartılı bir şekilde kopuk değilseniz bence mezuna kalabilirsiniz. Bunun dışında %50'ler düşünülebilir mi? Kesinlikle düşünülebilir. Yani mezuna kaldığınız zaman her sene 200-250 bin daha fazla öğrencinin girdiği düşünülecek olursa gelecek sene çok çalışsanız bile amacınıza ulaşamama riskiniz var. Bundan dolayı %51 tercihle eğer istediğiniz bölüme yerleşebiliyorsanız kesinlikle mezuna kalmayın ve yerleşin. Veya ne olabilir? Bu sene aynı hataları yapmayacağınızı düşünüyorsanız mezuna kalın arkadaşlar. Geçen sene ne yaptınız? Disiplinli bir çalışma yürütemediniz. Ama bu sene gerçekten disiplinli bir çalışma yürütebileceğinize inanıyorsanız mezuna kalın. Veya ne olabilir? Geçen sene sınava gireceğiniz zaman sınav sabahı aksi bir durum yaşamış olabilirsiniz. Birisi sınavda kusmuş olabilir. Veya sınav sabahı büyük bir karın sancısıyla uyanmış olabilirsiniz. Veya bunun öncesinde pandemi gibi sizi gerçekten kaotik anlamda geriye çeken durumlar yaşanmışsa mezuna kalın. Ama onun dışında dediğim gibi mezuna kalmayın. Peki mezuna bir öğrenci nasıl kalmaz? Sadece sıralama yükseltmek için, egosunu tatmin etmek için lütfen mezuna kalmayın. Çünkü istediğinize ulaşamazsınız.